Yüzme. Sporcuyum. Spor antrenmanı, güreş antrenmanlarına ek olarak geliyoruz. Güzel duygu. Hani zevkli her gün burada üç yüz altmış beş günü yaz gibi yaşamak. Başka yerlerde kar görürken buralarda denize girmek. Hani burada insanlar soğuğu görmüyor. Habire denizde isteyen tabii. Habire denizde üç yüz altmış beş günü yaz yaşıyor. O daha zevkli. <laughs> Bir yerde soğuk olduğunu biliyorsunuz. Kar keyfi yaşadığını biliyorsunuz ama burada denize giriyorsunuz. Hani yüzerken ta açıklarda kartpostal gibi bir yanda yüzüyorsunuz, bir yanda karı seyrediyorsunuz. Hani tam böyle manzaranın keyfini çıkara çıkara bazen de o soğuğu hissediyorsunuz. <laughs> Kara benzeyen soğuk. Öyle rahat bir şekilde yaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani deniz çok güzel. Ee, yarım saat yüzdüm ve bugün gün boyu plajda geçireceğim. Ben de İstanbul'dan geldim. Ee, or- orası da çok soğuktu. Ee, yani Antalya'yı bu anlamda seviyorum. Yani hani kışın ortasında yazı yaşayabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir duygu. Zaten yüzerken de sürekli o karlı dağlara bakıyordum. Ee, Çok keyifli e, oluyor yani. Hani bir yerden kar görüp bir yandan da e, sıcak denizde yüzmek. Aslında çok sıcak değil ama yine de yani hani oldukça keyifliydi. Bence önlemlerini alarak e, Antalya'ya gelebilirler ve çok keyifli bir tatil geçirebilirler. Yani Mart ayında da Antalya'da yüzülebilir, onu söyleyebilirim.